Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Rise Online'da yetmiş beş level olup da Dorion'da bu görevi bilmeyen arkadaşlar için yine bir rehber videosu. Daha önce bunu eski Dorion varken zaten göstermiştim ama yaklaşık olarak belki bir sene, bir buçuk sene önce. Şimdi tekrar güncel Dorion'la bu görev materyalleri nerede nasıl alınacak bundan bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar Dorion'da herhangi bir kampında kapıdan çıktığınızda Agatha Quest N P C'sine geliyorsunuz. yetmiş beş olduğunuzda Collecting Material diye bir görev açılıyor. Yine altında tekrarlanabilir görevleriniz açılıyor. Bunları alın. Bununla alakalı ayrıyeten bir video atacağım ki bu zaten aslında basit. Aldığınızda zindanları yapa yapa her gün zindanlara girdiğinizde, e, tamamlıyorsunuz. Grup zindan ve Darkness Cavern'a girerek tamamlıyorsunuz bunları. E, şimdi şu, e, görev üzerinden bu videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Collecting Material yazanı aldığınızda sizden toplayacağınız ayrı materyaller istiyor. Bu materyal burada üç tane görünüyor ama görev aldığınızda sizden dört tane materyal istiyor. Şöyle aşağı indirdiğinizde de bunu görebilirsiniz. Yine görevde aldığınızda da hani üç tane sanmayın, yani dört tane istiyor kısaca. Bunları nereden alacağız dostlar ve nasıl alacağız? İlk olarak yapmanız gereken, e, kozmetik, e, pardon, tools kısmına geliyorsunuz ve burada üzerinize toplama aletlerinden common skill olan, yani, e, herhangi bir domatesi mısırı topladığınız aleti almanız gerekiyor ki bunu nereden alacaksınız bilmeyen varsa Dorion'da veyahut da e, Protean, Lunaskar ne oynuyorsanız oynadığınız herhangi bir, e, haritada bulunan Supply Merchant'a geliyorsunuz dostlar. Burada mağazayı aç dediğinizde burada en düşük olanlar on bin altına satılanlardan, common olanlardan alabilirsiniz. Hepsini alın, takın, toplama yaparsanız zaten hepsi lazım olacak ama şunu kullanıyorsunuz bu görev için, onu söyleyeyim. Şimdi bunu ilk olarak Dorion'da ve sonrasında zindanlarda, hangi zindanlarda nereden görev materyallerini topluyoruz oraya geçelim. Şimdi arkadaşlar yönümüzü belirlemek için ilk önce Dorion'daki sahil kenarındaki materyalleri toplayacağız. Sonra zindanları göstereceğim. Zindanlar as-, aslında kolay buna göre. Bunu harita değiştiği için bulamayanlar oluyor. Ee, çıkıyoruz bu görevcinin buradan şöyle dümdüz gideceğiz. Bunu giderken buradan yürürken de şu haritanızı şuradaki artı eksiyle en küçüğe, yani küçültün. Haritanın tamamını görmek için küçültün. Burada üç kola ayrılıyor. Yani, e, ben bunu kendimce hatta bir taraf Protean bir taraf Lunaskar, acaba ileride üçüncü bir ırk mı geliyor falan diye yorumladım. İlk gördüğümde Dorion ama tamamen şu an hurafe volüm bilmem bin beş yüz küsür. Buradan çıkıyoruz dostlar. Sağ tarafa doğru gideceğiz buradan. Sol taraf değil, bakın buraya geldik. Şu sola gitmiyoruz. Tam karşıya da gitmiyoruz arkadaşlar. Şuradan sağdan iniyorsunuz. Sağdan indiğinizde de tam sağ değil. Bakın şu dağın dibi değil. Sağdan inip şöyle gidiyorsunuz. Aynen benim şu an gittiğimiz gibi. Burayı göstereceğim. İsteyen ilerletebilir. Yolu biliyorsanız sarabilirsiniz. Çünkü bilmeyenler için gittiğim yolu da göstermem gerekiyor arkadaşlar. Buradan şimdi dağ tepe dümdüz gideceğiz. Sağa sola sapmadan bakın şöyle yuvarlana yuvarlana gideceğiz arkadaşlar.
İleride şöyle şu arada bir yerde. Şimdi gidince yanına gidince daha net göreceksiniz. Şu kaleyi görün. Şurada bir kale var. Hatta bu kalenin üstüne çıkılıyor. Yani e, ben bir çıktım. Eğer gezmek <laughs> istiyorsanız girin içeri bir çıkın şuradan kaleye girdiğinizde, ama şimdi kaleyi karıştırma. Yolumuzu sapıtmayalım. Dur lan. Oğlum. Dağ tepe. Tamam, merdiven buradaymış. Bir an merdiven nerede lan diyecektim. Yolumu kendim kaybettim giderken. Merdivenden de çıkabilirsiniz. Kalenin yanından da. Kale şöyle baktığımızda şu an bakın arkada. Dorion'u görüyorsunuz. Daha doğrusu Town'u görüyorsunuz. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Burada şu mantarlar var. Bunları görün. Buradan devam ediyoruz. Harita değiştiği için yani biraz Leprechaun falan bunlara geliyorsunuz arkadaşlar. İlk başlarda hani level kasarken görenler illaki olmuştur yerine ama hani sonradan sonraya biraz e, buradan çıkıp da başka yerlere gidince karıştıranlar veya karışıklık yaşayanlar var anladığım kadarıyla. Çünkü soran var yani nereden gidiyor, nereden yapılıyor diye. Oğlum ben de taşlara takılmaktan yönümü bulup da gidemedim. Şuraya gideceğiz de. Tabii ben böyle dolaşa dolaşa gidiyorum. Siz hani direkt aralardan kestirmeden herkesin hani her yiğidin yoğurt yiyişi farklı olur derler ya. Kendinizin alışkın olduğu bir yol varsa direkt oradan da gidebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya geleceğiz. Şöyle yavaştan dağ tepe toprak mekanı bulduk şimdi. Mekanı bulduk diyorum ama şaka yapıyorum. Şuradan bir yerden aşağı inecektik. Nerede lan aşağı iniş? Heh, şurası. Şu iki tane kale bakın arkadaşlar. Yani kale yıkıntısı diyeyim, merdiven. Buraya geldiğinizde bunun arası şuradan. Bunu bu arada götürmüyor şu an. Bu düzelir muhtemelen ama tıkladığınızda normalde hani görevlerin istediği materyallere ya da N P C'ye gidiyor ama N P C'ye gene gidiyor bakın tıklarsanız ama gerçi şu an bu N P C'ye de götürmüyormuş. Burada ben de dumur oldum. <laughs> e, bu götürmüyor kısaca. E, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sahil kenarında bu farklı taraftan da gelinebilir buna. Yani ben böyle yolu buradan gösterdim. Direkt e, Orc Camp'tan da gelinebilir misal. Hani hangisi kolayınıza giderse ben direkt karışıklık olmaması adına Dorion'un en sağ tarafından çıktık. Şimdi burada mesela bunu bir tane istiyor. Şu sea moss olandan bundan beş taneydi. Bunları direkt harvesting şekliyle toplayacaksınız arkadaşlar. Gathering diyecek ya da size öyle diyeyim. Sickle olacak yani. O sickle'la topluyorsunuz. Burada bekleyin. Sea moss hani e, tekrar düşecektir. Yani iki tane, üç tane, bir tane olur siz geldiğinizde. Burada toplayacağız. Şimdi bunları toplayıp sonra diğer materyalleri. Ben onları da aslında üstüme aldım. Şu Snail Shell ve Live Word ama size bunların da nereden düştüğünü göstereceğim hemen şimdi. Bunu topladık arkadaşlar. Zaten çok seri. Yani daha birini kopardınız, topladığınız anda diğeri düşüyor. Çok seri bitirirsiniz. Benim görev şu an tamamlanmış durumda bunları aldığım için. Ama şimdi hemen hızlıdan önce Grup Zindan, sonra da Darkness Cavern'a gideceğiz. Diğer iki materyal için yine aynı şekilde toplama aletimiz olması gerekiyor. İçeride şimdi bir zindana girelim. Grup Zindan'da bu bölüme geldiğinizde arkadaşlar, yani Poisonous Plant yazan yere ya da şu işte e, solucanların olduğu yere geldiğinizde burası Toplamaya geçeceğimiz son oda ya da materyali almamız için burayı geçtikten sonra kapıdan geçtik mi materyali alacağımız bölüme geçeceğiz. Suya atlıyorsunuz orada. İncileri topladığımız yere geçeceğiz. Suya atlamadan evvel yukarıda toplayacağız arkadaşlar. Suya atlarsanız da ışınlana basarsanız şuraya e, kameranın altında ışınlan yazıyor. Yani ton attığınızda sizi tekrar oraya atacaktır. Şimdi şunu bir keselim. Geçeceğiz. Bilerek buradan gösterdim. En azından buradayken bir sonraki odada toplama materyalinin olduğunu bilin. Yani direkt devam edip gitmeyin. Kaçırırsanız çünkü e, oda geçtikten sonra geri dönüşünüz olmuyor. Bir sonraki zindanı beklemeniz gerekir. Evet arkadaşlar, boss'u kestik ve kapı açıldı. Şimdi şuradan geçiyoruz. Buradan geçtiğimiz anda bakın şu an bir yer altında kalmış. Şu snail shell dediği. Buna F'ye basıyorsunuz. Ben de şu an olduğu için toplamayacağım. F'ye bastığınızda burada bir tanesini alıyorsunuz. Diğer kalan materyalde Darkness Cavern'dan alacağız. Şimdi ona da devam edeceğiz. Bu arada zindanlara da nereden gireceğini bilmeyen arkadaşlar varsa hemen dipnot şunu da göstereyim arkadaşlar. Ee, grup zindan için özellikle Death Valley'e geçmenizi öneriyorum. Death Valley'de kuruyorlar genelde. H harfine basarsanız burada Dungeon Raid diye gelir ya da yine şurada alttan menüden burada da aynı şekilde Dungeon Raid sekmesinden e, tıklayabilirsiniz. Tıkladığınızda grup zindan kısmında isterseniz e, oto eşleş yapın. Alt tarafta şu an kameranın altında kaldığı için göremiyorsunuz ama bu pencereye girdiğinizde görürsünüz. Zorluğunu seçersiniz ya da dışarıda kurulan partiler oluyor. Yazıyorlar zaten altta görürsünüz. Ya da öyle kurulan partiye girin. E, zaten Darkness Cavern solo zindan, buna kendiniz istediğiniz zorlukta ki şu anki oyunun leveliyle bakarsak zaten easy'de girmek durumundasınız. E, ya da ilerleyen aşamada girerseniz daha zor seviyelere de girebilirsiniz. Şimdi Darkness Cavern'a giriyoruz. E, Darkness Cavern'dan da diğer en son materyali alacağız. Şimdi bir giriş yapalım ona da. Son toplama materyalimiz için de Darkness Cavern'a girdik. Darkness Cavern'da hemen girer girmez zaten bakın görüyorsunuz Live World diye. Burada da yani girişte hemen base'de de görüyorsunuz bunu. İlerleyen bölgelerde de denk gelecek karşınıza. Herhangi birini almanız yetiyor. Bunu da aldığımız zaman ben de şu an olduğu için almıyorum. Görevimiz tamamlanıyor dostlar. Ee, şu birinden beş tane Dorion'daki bu arada beş tane de onu söylemiştik. Şimdi çıkınca görevi teslim edeceğiz ve üç yüz milyon eksimizi alacağız. Bitirdik toplama işini. Şimdi görevi teslim edeceğiz. Kuzular gibi üç yüz milyon eksimizi alacağız. İstediği materyallerin hepsi üzerimizde. Görevde tamamlanmış olarak zaten gördüğünüz gibi görünüyor. Buraya geliyoruz. Tamamla diyoruz ve üç yüz milyon eksimizi aldık arkadaşlar. yüzde on dokuz yetmiş yedi yaptı bizi. Gayet güzel. Bu şekilde seriden yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.